Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son soru işareti görevi açılmıştı ve tam ben videoyu bitirirken bir arama daha gelmişti. O arama şimdi gelecek. Çünkü aynen save'i biraz geriden açtım.
Hello?
Yo, it's Jethro, man. Listen, me and Caesar have used our contacts to, like, get a wish list of cars, but we'll need to turn them around real quick, dude.
Araba ihraç ediyorlar falan filan.
Now, there's a showroom round the block that's come up for sale, and I thought it would be a good idea to make things look as legitimate as possible.
Evet, şu galeri satılığa çıkmış. Şimdi o galeriyi alacağız.
Yeah, that's a great idea, man. I'ma look into it. I'ma holla at you.
Tam da geçen bölüm bunu sormuştum, sorgulamıştım. Tam da bunun üstüne bunun açılması güzel oldu.
I've been on my back all day.
Hatta bir arkadaş yorumlarda ne zaman alabileceğimi de belirtmişti. Ona teşekkür ederim. Ama bu bölüm şöyle bir şey yapacağız. Bu bölüm fotoğraf çekme görevleri var. Şöyle göstereyim hemen. Bir saniye.
I think I'm in love.
Las Venturas diyeceğim. San Fierro içinde belli yerlerde böyle kamera ikonları var. Sadece kamerayla yaptığınızda şey yapılıyor ve bunları fotoğrafını çektiğinizde bir 50'ye kadar fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yani 50 tane fotoğraf çekmemiz gerekiyor. 50 fotoğrafı çektiğimizde burada silahlar açılacak. Şimdi bu bölüm onu yapacağız. Bu bölüm ona ayrılmış bir bölüm olacak. Yani dediğim gibi görev yapar mıyız zannetmiyorum. Ama olur da hızlı biterse görev de yaparız. Şimdi ben hemen hazırlığımı yapıyorum. Şuradan birazcık kamera stoklayacağım. 50 tane yeterli aslına bakarsanız da. Yine de stoklayacağım, lazım olur. Daha sonra şeye gideceğiz. Ben işte sırayla hepsinin fotoğraflarını, konumlarını size göstereceğim. Sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi ilk konumumuza geldik. İlk konumumuz burası. Avispa Country Club olarak geçen bir yer. Şurası hemen. Ben buranın önündeyim. Geldim. Şimdi burada bir tane tenis sahası var. Şurada binanın üzerinde ilk fotoğrafımız duruyor. Bunu şöyle çektik. Hemen bu arada diğeri de hemen burada. Şurada bir tane testere var, onu da alacağım. Alamıyorum çünkü katana var, aldım. Diğeri de, ikinci de burada, hemen tenis sahasının üstünde. Burada. Bu iki tanemiz buradaydı. Şimdi hemen sıradakine geçelim. Sıradakine yani üçüncüye geldik. Üçüncü de tam olarak lokasyonu burada. Şu ikili yolun olduğu yerde. Bakın hemen şurada. Bunu da şöyle çektik. Hemen sıradakine gidelim. Evet, sıradakine geldik. Sıradaki de buradan çok uzakta değil. Az önce şuradaydık. Şimdi buradayız. Çok yakınlar öbürlerine. Diğeri de zaten gördüğünüz gibi burada. Hemen sıradakini. Evet, sıradakine geldik. Sıradakinin konumu da hemen şöyle göstereyim. Burası. Şurada bir tane donutçu var. Donut'un içinde.
Beşinciyi de çektik. Hemen sonrakine gidelim. Evet, sıradakine de geldik. Sıradakinin yeri şu bölge. Şu binanın üzerinde iki tane var. Şimdi iki tanesini de alacağız. Şöyle göstereyim. Ben bu binanın arkasındayım şu an. Şöyle denize yakın taraftayım. Ve bir tanesi burada. Arabayı bırakacağım. Bu arabayı değiştireceğim. Hemen şu binanın diğer tarafına yürüyoruz. Ve diğeri de bu binanın önünde. Yani burada. Yedinciyi de çektik. Hemen sonrakine gidelim. Ben hemen geliyorum. Evet, sıradakine geldik. Sıradaki için bölgemiz burası. Oyunun başında, aman videonun başında gösterdiğim yer. Cranberry Station. Yani bu ilk gösterdiğim şeyle aynı. Direkt zaten bizim garajımızın karşısındaki yer. 8. fotoğraf. Evet, 9. fotoğraf da hemen dibimizdeymiş. Biraz sonradan fark ettim. Bu Doherty bizim daha önce işçileri öldürdüğüm garajın üstündeki vinçte.
Yo, you dropped the bomb on me.
Bakın şurada. 9. fotoğrafımızı da çekmiş bulunduk. Evet, şimdi 10. fotoğraf için geldik. 10. fotoğraf için konumumuz tam olarak burası. Ben buradayım. Şöyle yapacağız. Şurada gördüğünüz gibi şöyle limanımsı bir yerdeyiz. Şurada bakın zaten bu arada bunlar geceleri parlıyorlar çoğunlukla. Yani gece yaparsanız çoğunu daha rahat olur. Bakın şurada. Hani ben kamerayla bakmadan bile orada parlayan bir şey görebiliyorsunuz. 10. fotoğrafımızı da çekelim. Evet, hemen sonrakine geldik. Sonraki de burada. Burada bir tane heykel var. Daha önce uçak görevini yaparken fark etmiştim burada bir heykel olduğunu. Tabii ben sanırım onu kestim. Yani videoda gözükmemiş olabilir. Ama burada bir heykel var. Böyle 11. şeyimizde, snapshot'ımız da burada. Sonraki için bu arada hemen buradan çok uzakta değil. Videoyu kesmeme bile gerek olmayabilir. Şuradan geldiğimiz yoldan geri gideceğiz. Şurada bir tane bina var. Hemen burası. Daha önce buraya bir tane görevde birini bırakmıştık. Bir tane kadını. Bu binanın içine gireceğiz. Bu binanın içinde şurada. Bakın şöyle bir DNA modeli var. Bunun içinde hemen burada. Burada bu arada kamera da var. Kamerayı da alabilirsiniz. Şimdi sonraki snapshot'a geldik. Yine çok uzakta değiliz. Az önce aldığımızın biri buradaydı. Diğeri buradaydı. Şimdi de buradayız. Şu binaların birinin üstünde olmalı. Ama hangisi hatırlamıyorum. Şimdi ona bakacağız. Bakın burada zaten parlıyor. Tamam. Hemen şimdi çekelim ve sonrakine gidelim. Evet, sıradaki için şu köprünün üstüne çıktım. Şu an bu köprünün üstündeyiz. Biraz solda gözüküyorum ama köprünün şeyindeyim, yan tarafındayım. Şöyle göstereyim. Şimdi sıradaki de şurada. Gördüğünüz gibi köprünün şeyinde parlıyor. Hemen 14. fotoğrafımızı da aldık. Hemen 15.ye geçelim. Evet, 15.ye de geldik. 15. de burada şu tren yolunun hemen tünele girdiği yerde. Şurada bir tane benzin istasyonu var. Daha önce buradan buraya ilk gelişimizde bir tane adam almıştık, hatırlarsınız oradan. Şuradaki şeyin üstünde. 15.yi de aldık ve hemen sıradakine gidelim. Evet, geldim. Şimdi bunu çekmek için birazcık sıkıntılı olacak. Bunu şöyle söyleyeyim. Şu geminin üzerinde bir tane füze atar var. Sıradaki fotoğraf onun üzerinde. Ama bunun için bir gemiye ihtiyacım olacağı için ben önce buraya geldim.
Warm it up, Kane. Warm it up, CJ. Warm it up, Kane.
Şuradan bir gemiyi alacağım. Hemen botu alacağım. Yani sudan yapsanız daha rahat. Çünkü karadan gittiğiniz zaman peşinize 5-6 yıldız falan polis takılıyor diye biliyorum. Hatta sudan bile çok yaklaştığımızda polis takıyorlar. O yüzden şöyle aşırı yaklaşmadan alabildiğim menzilden alacağım fotoğrafı. Bakın şurada olması lazım. Bakın çektim ve geldi. Yani illa o işareti görmek zorunda değilsiniz. Evet, ben şimdi geldim. Bu arada peşimde polisler var. Sonraki snapshot'ın konumu burada. Burada havada bir yerde olması lazım. Hemen hızlıca alıp gitmeye çalışacağım. Çünkü polisler kovalıyor. Memur bana çarptı ama beni kovalıyor garip bir şekilde. Şöyle göstereyim tekrardan. Şuradaki büyük garajın üstündeymiş. Biraz bulmakta zorlandım ama tamam. Hemen evet, şimdi hemen sonraki fotoğrafa geldik. Sonraki fotoğrafta nerede biliyor musunuz? Havaalanında, şurada havaalanının girişinde. Şu işareti kaldıralım. Burada bir böyle bir dekorasyon var. Bunun üstünde. 18. fotoğrafı da çektik. Hemen sonrakiyle devam edelim. Şimdi ben tekrardan geldim. Bunlar birazcık sıkıntılı bir bölgede. Çünkü bunun için havaalanının içine girmemiz gerekiyor. Ama havaalanına şu anki pozisyonumuzda bizi almıyorlar. Çünkü uçmayı bilmiyoruz. Pilot lisansımız yok. Bunun için bir taktik göstereceğim. Şöyle buralarda çok geziyor bu tür arabalardan. Bu tarz bir araba bulmanız gerekiyor. Bu kapılar gördüğünüz gibi açılmıyor şu an. Bu arabayı böyle dibine koyacağız buranın. Sonra bu arabanın üstüne çıkacağız. Nasıl yapacağız? Şurada benim diğer arabayı da alabilirim. Önünü kesmiştim. Bu arabaların üstüne çıkacağız. Şöyle koyayım. Şöyle. Buradan zıplayacağız. Zaten içeri girdikten sonra kapının açılıyor olması lazım. Açılmıyorsa da sıkıntı değil. Bakayım. Açılmıyormuş. Sıkıntı değil. Ben şöyle birazcık yürüyeceğim. Ve geldiğim yerde fotoğrafı size göstereceğim nerede çekileceğini. Evet, sonunda gelebildim. Bayağıdır yürüyorum. Şimdi buraya geldiğinizde burada iki tane büyük hangar var. Haritadan da şöyle yerini göstereyim. İki tane büyük hangar. Bunların yanında böyle üç tane tüpümsü şeyler var. Bunların şurada arasında var ve burada bazuka da var. Bunu da alacağım. Lazım olabilir daha sonra. Hemen 20.ye gidip geliyorum. Bu arada buradan çıkmayın. Çünkü 20. de burada olması lazım. Evet, bir sonrakine de geldim. Şimdi 20. de burada. Hemen dediğim gibi çok uzakta değiliz. Hemen şu hangarlar, büyük hangarların diğer tarafına geldik. Şu büyük kulenin tepesinde bir tane daha var. 20.'yi de çektik. Ve hemen sonrakine gidiyoruz. Evet, sıradakine de geldik. Sıradaki de burada. Şu haritanın üst kısmında. Burada böyle çubuk gibi şeyler var. Şu yamuk olan çubuğun önünde bir tane denizaltı var. Şurada gördüğünüz gibi. Bu denizaltının üstünde. 21. fotoğraf. Hemen hiç kesmeyeceğim. Çünkü yakın sonraki. Yakın. O da şöyle yakın. Şuradan geri geleceğiz.
Şurada daha önce Ryder'ı öldürdüğümüz bir görev vardı. Pier 69. Heh, burası. Hemen Pier 69 tabelasının üstünde sonraki. Bunlar yakın birbirlerine. Şöyle hop bunu da çektik. Hemen şimdi sonrakine gidelim ve devam edelim. Bu arada videoyu kesmeme hiç gerek yokmuş. Ben burayı direkt bütün gibi koyacağım. Pier 69'un hemen yanındayız. Sonraki de buradaymış. Hemen şurada daha önce suya daldığımız kayalıklar vardı. Hemen burada. Evet, sıradaki için de tekrardan geldik. Az önce şuradaydık. Pier 69'da falan bir şeyler çektik. Hemen buradan yukarı çıktım. Financial diye bir bölge var burada. Bu bölgede şurada bir tane şey var.
Young, what
Gördüğünüz gibi şu bina. Bu çizgili binanın üstünde 24. fotoğrafımız var. Evet, 24. sanırım. Emin değilim. Şimdi ona geldik. Buradayız. Şu daha önce valilik yaptığımız otelin önündeyiz. Şu otelin tepesinde bir anten var. O antenin en üstünde 25.ymiş. 25. fotoğrafımız var. Evet, şimdi geldik Foster Valley'deyiz. Yani şu map'in havaalanının yakınında olan bölgedeyiz. Burada iki tane var. Hemen şöyle gösterelim. Bir tanesi şu yolun şurada bir bina var. Şunların yanındayız hemen. Birincisi burada 26. Diğerini almak birazcık zor. Çünkü şunların birinin üstünde. Onun için düzgün bir açıya ihtiyacınız var. Onu da şöyle yapacağız. Ben şu arabayı bir alacağım.
Don't make this any nastier, lady.
Bir bakalım. Hemen gösteriyorum ki siz de daha rahat alın. Hani eğer hileli oynuyorsanız Rocketman falan yazıp üstüne çıkabilirsiniz. Ben hileli oynamadığım için birazcık dolanacağım. Gerçi hileli oynuyorsanız da bunlara çok ihtiyacınız olmaz. Random oynayıp geçin. Ben hilesiz oynayanlar için gösteriyorum. Şu yola çıkarsanız buradan çok daha rahat bir fotoğraf çekebilirsiniz. Şuradan inelim. Ha, bakın burada ikincinin üstündeymiş. Tamam. Tam şu köşede durursanız, bakın bayağı köşede duruyorum. Burada tam köşede durursanız 27. fotoğrafı da çektik. Hemen 28'e devam edelim. Evet, sıradaki için konumumuz yine haritanın üst tarafındayız. Burada şu GTA tarihinin sanırım en büyük köprülerinden biriydi. Emin değilim. Buradayız. Şurada köprünün daha ilk şeyinde, başlangıcında ikinci sütun mu denir, satırında mı denir, bir şey denir. 28. fotoğrafta burada. Sıradakilere geldik. Şimdi sıradakiler için şöyle direkt bu konumdan başlıyorum. Garcia'dan bölgede. Şimdi burada bir tane şöyle göstereyim, etrafı birazcık anlarsınız. Şurada bir Burger Shot var. Final Build diye bir construction sahası var. Birincisi burada. Hemen ikincisi şurada bir tane pankart var. Pankartın olduğu yerde. Şunu çekeceğiz. 30 ve 31. olan da şurada. Buradan birazcık arabayla gideceğim. Şurada bir beyzbol sahası var. Zero'nun dükkanının geçen bölüm görevlerini yaptığım çocuğun dükkanının önünde bir beyzbol sahası var. O da hani 31. şeyde snapshot'ta burada.
Beyzbol mu deniyor buna ya? Beyzboldu galiba. Hangisindeymiş? Biraz daha şu tarafta sanırım. Bakın burada. Bunu da çektik. Hemen 32. fotoğrafta devam ediyoruz. Evet, şimdi 32.ydi sanırım. 32. için şu Garver Bridge'deyiz. Garver Bridge olarak geçiyor. Garver Köprüsü. Bu tarafında değilim. Yani çöle giden tarafındaki sütunlarda. Şurada en üstünde ortada. Hemen bunu da çekelim ve 33.ye gidelim. Evet, sıradaki için Hashbury'deyiz. Yani şurada bir anıt mezarlık mı öyle bir şey var. Mezarlık sanırım. Mezarlığın hemen önünde. Şuraya göstereyim. Şu binanın hemen önünden fotoğrafı çekebilirsiniz. Evet, 34. için geldik. 34. için şurada Juniper Hill'deyiz. Burada bir süpermarketimsi bir yer var. Supa Save yazıyor. Bu süpermarketin üstünde 34. fotoğrafımız var. Hiç çok uzakta değiliz. Hemen market buradaydı. Şuradaki Burger Shot dükkanında burger'ın fotoğrafını çekeceğiz. Ve 36.ya doğru yol alacağız. Evet, sıradakine de geldik. Sıradaki için bölgemiz burası. Kings diye bir bölge. Burada bir tane otel var. Hemen şöyle. Evet, burada bir otel var ve görüyorsunuz burası parlıyor. Otelin fotoğrafını çekiyoruz. Gidiyoruz. Evet, sıradaki için ben bu arada bir tur öldüm. <laughs> Haberiniz olsun. Bana çarptılar da şuradan şuraya gelirken. Şuradan şuraya geldim. Burada Chinatown'da bu Buzil'le geldiğimiz mekanlardan biri zaten. Hemen bu binanın üstünde. 37. fotoğrafı da aldık. 38.ye de geldik. 38. de hemen çok uzakta değil bunlar. Birinci buradaydı, ikinci buradaydı, üçüncü de burada. Şurada bir bina var. Şöyle göstereyim. Az önce buralarda fotoğraf çekmiştik zaten. Şu binanın en tepesinde bakın şurada çekebiliyor muyuz? Çektik. Güzel. 9 gerçekten çok yakınmış. Hemen yine de şöyle göstereyim. Hemen aynı sokaktalar. Bu az önce çektiğimiz bina. Diğeri de bu binanın ucunda şurada. Evet, 40. Bundan sonra 10 tane kalıyor. 40.ya da geldik. Şuradayız. Tepedeyiz. Hemen burası. Şurada büyük bir anten var. O antenin yanında şurada. Bölgeyi de hafiften şöyle göstereyim. Zaten burada başka bir yer yok yani. Tepeye geldiğinizde görürsünüz direkt. 41. için yine buradayız. Burada şu binanın tepesinde. Keşke bunları daha doğru düzgün bir sıraya koysalarmış da böyle amele gibi sürekli haritanın bir orasına bir burasına gidip kalmasaydım. Şimdi sonraki için geldik. Chinatown'dayız yine. Şurada satın alınabilir bir ev var. Burada Çin Torii Gate'li galiba bunlar. Onlardan var. 42. fotoğrafta burada. Gerçekten acayip bir şekilde karman çorman gidiyor ama neyse, ben save'im için yapayım. Siz de artık bir şekilde halledersiniz. Sıradaki de yine burada. Hippie Shopper diye bir dükkan var bunun önünde. Hippie Shopper'ın fotoğrafını çekeceğiz. Bir sonraki de çok uzakta değil. Bu işaretin bu tarafı gösterdiğine bakmayın. Şu binanın önünde falanız. Yani berberlerin orada bir yerdeyiz. Şöyle göstereyim. Zaten çok uzak değil. Hippie Shopper hemen şurada. Gördüğünüz gibi.
Burada göt büyücüsü yazan The Wizard of S bir tiyatronun önünde şurada 44. fotoğraf. Sıradaki için de yine geldik. 45. galiba, emin değilim. 44 de olabilir. Şurada bir otel vardı, arkasında hemen fotoğraf çekinmiştik. Bunun arkasındayız. Burada. Bakın şurada parlıyor zaten. Çekemedim. Çektik. 45'miş. Tamam. Çok az kaldı. Bitmek üzere. Son 5 tane. Geldik. Yine çok uzakta değiliz dediğim gibi. Hemen buradayız. Şuradan dolandım ve şuraya geldim. Şu binanın üzerinde. Bacasında daha doğrusu. Bakın hemen burada. Niye çekemiyorum? Heh, çektim. 46. Güzel. Evet, sıradakine geldik. Bu birazcık şehir dışında kalıyor artık. Red County denen bir yerde. Burada bir köprü var. Havaalanından zaten konumunu bulabilirsiniz. Şurada köprünün ortasında 47. fotoğrafımız duruyor. Hemen 48'e gidelim ve geleyim. Evet, 48'e de geldik. Yoruldum artık. Şuradayız. Map'in hemen şöyle uzaklaştırıp göstereyim. Map'in bayağı sol tarafındayız. Burada bir köprü daha var. Bu köprünün şöyle bu tarafındayım. Polisler de kafayı yedi. Burada hemen kamerayı şöyle yukarı kaldırdığınızda 48. fotoğraf burada. Evet, sıradaki lokasyonumuza da geldik. Şu gördüğünüz büyük bina. Ne olarak geçiyor bilmiyorum ismi. Burada saat kulesi gibi bir yer var. Bir tanesinin önünde. Ön tarafından çekebilirsiniz. Ve sonuncuya gidiyoruz. Hadi bakalım. Sonuncuya geldik. Bunun için bir tane gemi bulsanız güzel olur. Çünkü köprüden çekiliyor mu emin değilim. Köprüden de deneyebilirsiniz. Ben gemi bulup geldim. Şu burada gördüğünüz büyük geminin şu iki bacasının yanında. Burada tüm fotoğraflar çekildi. Güzel bir miktar para aldık. Şimdi bütün fotoğraflar çekildikten sonra ben ne olduğunu size göstermeye gidiyorum. Yani nereye ne geliyor. Hemen onu göstermeye gidiyorum. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Evet, geldim. Şimdi ben hemen hızlıca kaydımı da aldım. Evet, bütün fotoğrafları çektikten sonra buraya bu tarz silahlar geliyor. Şimdi el bombası, sniper, şu Uzi'lerden. Yani ben diğerini kullanmayı daha çok sevdim ama mermileri aynı, fark etmiyor. Ve bir de bu pompalıdan. Bu bölümlük bu kadar. Güzel oldu. Bunu da aradan çıkardık, hallettik. Ben buradan silah da depolarım. Sonraki görevler için her şey daha rahat olur. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.